Abi abi ben köydeyim böyle komik an olur diye.
Göklerde kartal
Ananı sikeyim düştüm ya.
Abi ne oldu?
gibiydi.
Oğlum. Anın.
Abilere merhaba. Allah'ım. Oha ne güzel onunla taşınıyor.
Anın.
Getir.
Abi ben de sana güldüm ya ben.
Selam aleyküm.
O ne?
Ne haber Zafer'im?
Ne yapıyor abi?
Abi
Oğlum sen nereden geldin lan buraya?
Abi. <laughs> Ne, ne yapıyorsun Zafer'im?
Takla takla atarak geldi.
Ne yapıyorsun Zafer'im?
Nasıl takla attın oğlum öyle?
Oğlum geldin geldin zannettim diyorum ne yapıyor diyorum.
<laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bir şey olmuyor ya.
Hadi loot'a gidelim.
Gidelim.
Dağların arkası.
Two thousand years later.
Abi sen şey
Ee, ee,
Yapıyorduk abi, sadece loot yapacaktık.
bir loot alacaktık ufak. Ve şeyimiz.